Hemen hanımefendiden başlamak istiyorum. Hande Hanım, yeni şeye gireceğiz. Yine yeni bir yıla gireceğiz. Nedir bu? Güzel bir şey var mı, yok mu? Yoksa hiç konuşmak istemez misiniz? Buyurun.
Konuşmasak mı deyip kapatıyormuşum konuyu.
Yani öyle değil mi? Evet, haberler kötü.
<laughs> Haberler kötü demeyelim ama 2024 yılı da yani yine çeşitli sınavlardan geçeceğiz diyerek aslında.
Hı.
Ama tabii ki yeni dönem, yeni yıl, yeni umutlar, her şeyden öte bir dünyanın genelinde bir enerji var ama bireysel olarak da yaşayacaklarımız var.
Evet, evet.
Ne olursa olsun 2023
Hı. Biz bireysel olarak yaşayabiliyor muyuz? Hemen Recai Bey'e sorabilirim yanınızda ama sizden başlayalım. Bireysel bir yaşamımız var mı bizim?
tabii ki toplumla iç içe yaşıyoruz.
Nedir böyle özel ilişkimiz falan mı?
Elbette ki.
Öyle bir şey mi?
Özel ilişkilerimiz. Şimdi herkes öncelikle kendiyle bağlantılı olmalı. Her zaman bu böyle. Kendimize iyi bakarsak, kendimizi düşünürsek, kendimizi gerçekleştirirsek topluma daha büyük katkı sağlayabiliriz. O yüzden toplumda...
Kendine iyi bakma deyince hemen Recai Bey yine aklıma geliyor ama sizi bölüyorum, çok özür dilerim hanımefendi.
<laughs> Hayır, yine toplumda herhangi bir sıkıntılı bir durum olduğunda, çünkü 2023 yılı öyleydi zaten.
Evet.
Yani doğal afetlerle çok ciddi anlamda boğuştuğumuz, hemen zaten güneyimizde bir savaşın da patlak verdiği, herkesin kendini bir anlamda güvensiz hissettiği bir yıldı. Ama bütün bu zorluklar içerisinde yine de kendi hayatımıza odaklanmalı ve umudumuzu hiçbir şekilde kaybetmemeliyiz. Yine güzel şanslarımız var bu yıl. Boğalar ve ikizler alanında özellikle bizi izleyen,
Kimdir onlar? O burçta doğmuş olanlar, evet.
o burçta doğmuş olanlar.
Evet, peki, peki.
Tabii ki bütün boğa ve ikizler değil şimdi hani Okan'cığım, ama hani yine de Jüpiter hangi burca geçerse o yılı, o şans, yani o yılı o burcu en şanslı burç olarak ilan ediyoruz.
Evet. Evet.
O yüzden bu sene Jüpiter Boğa burcunda 26 Mayıs'a kadar. O yüzden toprak elementindeki diğer burçlar, boğalar, başaklar ve oğlaklar daha rahat ilerleyecekler.
Koçlar ne yapacak koçlar?
Hayat. Koçlar iyi para kazanacaklar. Onların maddi konularda güzel şans ve fırsatları var.
Aa, Allah razı olsun. Evet, evet.
Ve 26 Mayıs'tan sonra girişimlerle ilgili konularda da hızlı gelişmeler yaşanabilir.
Efendim bu şimdi açıklandı. Bu Merriam-Webster sözlüğü pek meşhur, çok eski bir sözlük. Her yıl bir kelimeyi ilan ediyor. Bu yılın kelimesidir diye, yani geçmişe yönelik olarak en çok aranan, anlamı sorgulanan. Bu 2023 yılında otantik kelimesiymiş. Yani orijinal anlamında, katıksız, saf anlamında otantik kelimesi çok aranmış.
Aa, çok ilginç.
Bir önceki yıl gaslighting, yani bize sürekli kendimizi sorgulatan, bu da bir baskıyı ifade ediyor belki. Ondan önceki yıl aşı, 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 tabii ki Covid vardı. Aşı çok aranmış, merak edilmiş. Şimdi otantik ilginç hakikaten. Çünkü diyorlar ki bu yapay zeka ile beraber orijinal olanla tekrar üretilmiş ya da müdahale edilmiş arasındaki fark çok bulanıklaştı hayatımızda.
Doğru.
Şimdi sizin güzelliğinize gelmek istiyorum. Siz otantik misiniz? Tamamen mi otantiksiniz? Niçin yaşlanmıyorsunuz? Buyursun.
Koptum şu an. <laughs>
Yani siz otantik diyor musunuz kendinize?
Otantik kelimesini kullanmam elbette ama
Orijinalim diyor musunuz?
orijinalim diyorum, evet.
Evet, çok güzel bir şey.
Orijinalim, yani bunu işte arkadaşlarımla da konuşuyoruz hep bir araya geldiğimizde.
Onlar nasıl, çok mu yaptırmışlar her yerlerine?
Hayır, o anlamda söylemiyorum ama benim bununla ilgili bir teorim var. Hani sonuçta işte geçtiğimiz aylarda kendi doğum günümde, ben de 1973 doğumluyum, 50 yaşına girdim. Ama şunu söyleyebilirim, çocuk doğurmamaktan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Hani şu an eşimle de çok mutluyuz, 12 yıldır bir evliliğimiz var. Biz istemedik çocuk sahibi olmak. Yüksek ihtimalle şu anki annelerin bu hayat gailesi ve koşturması içerisinde ekstra. Hani belki de bundandır, biraz daha kendime bakmayı seviyorum. Pozitifim, tanıyorsanız besliyorum.
Yine de kedi köpek besliyor musunuz? O da bir stres.
O da stres <laughs> ama benim kedimin bir stresi yok üzerimde.
Günümüzde.
Ya uzun yıllardır benimle <laughs> beraber Neptün.
Ha, peki.
O yüzden seviyorum.
Şimdi Burcu'nu söylemiş miydi?
Söyleyeyim mi terazi?
Lütfen buyurun efendim.
Terazi yalnız kalmayı da sevmez. Her zaman birine ihtiyaç duyar. Onay alma ihtiyacı kuvvetli bir burçtur. Bundan da kaynaklı aslında söyledikleri. Bu yıl maddi konular başkalarının kaynaklarından iyi faydalanacakları bir yıl. Özellikle terazi ve yükselen terazilerin. Çok uzun zamandır süre gelen bir parayla ilgili bir mesele hallolabilir. Aynı zamanda çalışma ortamlarınızda hem iyi kazançlar sağlarsınız ama bu kazançları doğru yere yatırım yapmak gerekiyor. Yılın ikinci yarısı seyahatler çok artacak. Yurt dışı bağlantılı işler, ticari faaliyetler, belki sosyal medyayı daha fazla kullanma ya da böyle kalben kendini iyi hissettiğin bir öğretinin içerisinde ya da işte belki bir kurs olabilir, bir seminer olabilir. Bunlarla ilgili konularda teraziler kendilerini yükseltiyorlar. Bu yıl terazilerin evlilik yılı aslında.
Yine mi evleniyor? Daha yeni evlendi canım.
Şimdi genel itibariyle söylüyorum ama evlendiysen eğer özellikle karşı taraf ve partnerinin hayatında önemli değişimler olabilir.
Bakalım ya. Mutluyum şu anda.
Onunla beraber güzel gelişmelerle belki de evliliklerini çok daha güzel bir noktaya
Ben de teraziyim.
Tabii.
taşıyacaklar, pekiştirecekler, taşınabilirler,
Ha. Aman.
Şu anda evliyim tabii.
ortaklı işlere soyunabilirler. Bir sürü olasılık var. Ben şu an olabilecekleri söyledim ama bizi izleyen bekar teraziler varsa bu yıl kuzey ay düğümleri ve tutulmalar evlilikle ilgili kapıları aralar.
Ya muhteşem değil mi kız? Düğmesine basıyorsun anlatıyor.
Evet evet. Çok iyi.
Çok acayip ya. Peki Costa, senin bir burcun var mı?
Var, boğayım galiba.
Bu galiba.
Sınırda mı doğdunuz? Yani.
Yok yok, 3 Mayıs doğumluyum ben.
Yok, 3 Mayıs kesinlikle boğa.
Peki.
Bu yılın en şanslı burcu aslında, girişte onu söylemeye çalıştım. Jüpiter Boğa burcunda.
Ya.
Biliyordum ama ben bu veriyle geldim ben.
Ya.
Rahatım o açıdan.
Yani boğaların özellikle hayatlarında çok önemli değişim ve dönüşümleri gerçekleştirecekleri bir dönem. 12 yıllık bir süreç bu. Boğa burcu değişimi çok kolay sevmez.
Evet.
Yani statükocudur, şartları ve koşulları sağlama almayı sever. Maddi konularla ilgilidir. Kendini her koşulda sağlama almayı seven bir burç olduğu için bir kere artık değişime ayak uydurmak durumundalar ve boğalara sadece şunu tavsiye edebilirim, bizi izleyen bütün boğalara. Evde şansın ayağına gelmesini beklememeleri gereken bir dönem. Kalksınlar, alsınlar çantalarını, araştırsınlar, arkadaşlarını arasınlar, iş istiyorlarsa iş için başvuruda bulunsunlar ama bir şeyler yapsınlar. Bu sene tohum ekme zamanı. Yılın ikinci yarısı parayla ilgili konularda en şanslı burç olarak Koç burcundan Boğa burcu devralıyor. Tadını çıkarın, keyif sizden yana. Sağlığını da sık tutmaya ihtiyacı var boğaların. Zaten ara ara bu aralar biraz böyle sinyal veriyor gibi.
Veriyor.
Evet.
Bir süredir veriyor zaten.
Veriyor. Ona dikkat edeceğiz.
Yorgunluk vesaire bunlar üst üste gelince.
Aynen öyle. Kendimizi çok fazla yormayacağız. İşte vitaminlerimizi, takviyelerimizi ihmal etmeyeceğiz. Beslenme şeklimizi bir gözden geçireceğiz. Gayet de güzel olur.
Oh, rahatladım ben.
Evet.
Aslan ve yengeç var orada.
Aslan yengeç.
Aslan yengeç var.
Seda'nı bilmiyoruz.
Seda sen de Burcu.
Başak. Aa, çok güzel hepsi.
Ha Başak.
Peki ki Aslan?
Hemen aslanlara gelelim. Aslında iki beyefendiye girmeden önce söyledim. Bu yıl en fazla aslanları ve yengeçleri konuşacağız. Kariyer, kendini göstermek istedikleri alanlarda, toplum önü çalışmalarda. Kendinizi çok ön plana hazırlayın. Birçok insan sizi soracak, sizi isteyecek. Toplum önü çalışmalarınızda çok başarılı olacağınız bir dönem.
Bak bakışlara bak nasıl havalı falan diye bakıyorlar canım, memnun.
Ama aslan, o yengeç.
Evet.
<laughs>
Koç için kötü galiba. Sen bana söyledin bir önceki.
Yok yok değil.
Öyle dedin.
Değil.
Biz o şeyden Zoom.
Değil, tutulma var senin doğum gününde.
Ben tam doğum günümde mi tutuluyor?
Tam yakın 25 Mart'ta, senin 23 Mart.
Evet.
Orada bir tutulma etkisi var.
Tamam benim.
Ona geleceğim şimdi.
Ona pek buyurun efendim.
Birazdan onunla da alakalı söyleyeceğim.
Hı.
Ama bu sene şimdi özellikle aslanların 2018 yılından bu yana hayatında iniş ve çıkışlar, kariyerlerinde oturtamadıkları bir takım süreçler, sıkıntı ve problemler vardı. Şimdi artık bu
Maalesef.
Aslanların kaşlarını aldırmaları gerekiyor mu bu sene?
sene hayır. <laughs> Canları ne istiyorsa onu yapsın ama gerek yok yani. Ama önlerindeki dönemde aslında şartları ve koşulları sağlama oturtup istedikleri gibi ilerleyecekler. Bir kere aslanlar için hemen burada tablom da hazır. Seyahatler var. 8 Nisan'da önemli bir yurt dışı seyahati ya da 8 Nisan hatta Ocak ayı ile beraber devreye girecek bir proje olabilir bu.
Nasıl olabilir?
Bunları hareketlendirin, korkmayın.
Vay be.
Bu sene ateş enerjisinden çok hızlı güzel gelişmeler alacaksınız bir kere.
Enteresan. <laughs> Süper, sevindim.
Harika. Vallahi çok şaşırdım.
Yengeçlere hemen iki bir şey söyleyeyim. Bir kere çevre değişimleri yaşamış olman lazım.
Hmm.
Yeni ortamlar, yeni insanlar, yeni yerler, taşınma <laughs> olabilir.
Hı hı. Bir taşınma durumu oldu, evet. Hemen.
Çünkü bu sene bu yeni ortamlarda tanıştığın insanlardan yana şans ve fırsatların çok kuvvetli.
Çok güzel.
Hani gittiğin yerde benle tanışmışsındır, aman canım Hande ne olacak diye düşünmemen gereken bir dönem. Bu dönem tanıştığın herkes önündeki dönemde hem özel hayatın olabilir hem de iş hayatın olabilir. Burada sana önemli kapılar aralayabilir. Ve senin ikinci yarısında yengeçlerin kendilerini birazcık daha böyle korumaya alacakları bir dönem. Onların da yurt dışı alanları açık ama 25 Mart ve 2 Ekim tarihleri Ev değiştirmek değil ama emlak satın alma, evle ilgili bir takım girişimler, bunlarla ilgili konular hız kazanacak. Olduğu zaman haber ver.
Ay çok teşekkür ederim.
<laughs>
Valla çok güzel konuştun.
Ay, evet geldik Seda'ya.
Başak'ımız var.
Başak.
Evet, Başak.
Eyvah.
Bir kere mükemmelliyetçi bir burç. Bu hayatı çalışmaya, üretmeye ve her şeyi mükemmelleştirmeye gelmiş.
Hı hı.
Onlardan da bunu bekliyoruz zaten. Şimdi Başaklar için bu yıl aslında ilişkileri sorguladıkları bir yıl. Mart ayından bu yana ikili ilişkiler ve özel hayatlarında neyi istiyorlar?
Hı hı.
Gerçek ve doğru bir ilişki içerisindeler mi? Ya da ilişkilerinde neleri gözden kaçırdılar, suistimal edildiler mi? Ya da bu konuda gereksiz ya da gerekli fedakarlıkları oldu mu? Bunları gözden geçirdikleri bir dönem olacak. Ama Başaklar seyahatleri çok aktif bu sene. Bolca gezecekleri bir dönem. 26 Mayıs'tan sonra kariyerde hızlı ilerlemeler kaydedecek. İşle ilgili konularda çok güzel <laughs> şans ve fırsatlar elde edecekler.
Turnemi bekliyorum. Eda Özdeştirme.
Turne lütfen.
Bir de 25 Mart ve 2 Ekim tarihleri tutulmalar para kazançlarını hızlandıracak.
Sizinle beraber.
Başak ve yükselen Başakların bu sene aslında hem bir yandan gerçeklerle yüzleştikleri bir yıl ama diğer taraftan hayatlarını da yeniden kurdukları ve çok hızlı ilerlemeler kaydedecekleri bir yıl. Bu yıl aslında iyimser etkiler yüksek bütün burçlarımızda.
Beni söyledi terazi.
Koç.
Olsun bir de ha.
Bir daha söyleyebilirim. Cansu için özel bir daha anlatırım. Ne olacak hiç?
Hayır sen evet doğru. Ama sen onu dinledin mi daha önce anlatılırken dalga geçtin.
Hayır dinledim.
Çok dalga Yani ikinci yarısında seyahat olacak.
<laughs> Evet.
Birinci yarısında
Kariyer yılı.
evet öyle çözülmeyecek şeyler birdenbire çözülecek.
Kariyer yılı bu arada. Aynen öyle dinledim ya.
Evet.
Benim hakkımda şey hiç söylemediğim masada olmayan bir burcu anlatalım. Ekran dışı.
Kötü bir şey
Mesela
Ben de onu
yok mu ya?
balık.
soracaktım.
Mesela
Kötü
Mesela balıklar,
balık.
şeyler bende var. Söyle koçu ne oluyorum ben?
Evet, koç.
Bu burcu bu sene takılması.
Koç'ta kötü hiçbir şey yok.
Yapma ya.
Yok.
Maddi konularda çok şanslı.
Ben özür dilerim niye bunu konuştuk? Çünkü ben Hande'den hakikaten çok güvendiğim ve inandığım bir insan bu konuda. Hiç yani hiç dalga geçmiyor ve ne dediyse ya bir şeyi böyle müneccimlik yapmak açısından söylemiyorum.
Öngörüleri muazzam.
Çünkü anlatımında da bir şey var, bir edebi bir şekilde anlatıyor. Bir kere dinlemesi çok güzel. İkincisi bazı noktalardan şey yapıyor. Çünkü öbürü soruyor para var mı, aşk var mı falan. Bunlar boş ver onları. Ben ondan 1974 senesini istedim. Yaptığımız bir çalışma dolayısıyla bir Drakula yeniden yazımı için Bram Stoker'ın devamı gibi sanki ve onu 74 senesine getiriyoruz orada orijinal kahramanları ve 74 senesinde ve 74 senesinde ilginç bir şey var mı?
Gezegenlerin dizilimi şudur budur, güneş patlamasıdır falan filan bilmem ne. Onu merak ediyordum. Oyunun içerisinde replik olarak kullanmak için filan. Ama pek bir şey çok
Çok majör bir yıl değil ama bulduk.
majör bir şey bulmadık ama bulduk. Sen bir çalışma yaptın. Sağ olsun o kadar değerli ki yaptı. Onun için de bir Zoom toplantısı yapmıştık uzaktan uzağa. Fakat o zaman sen bana dedin ki senin halin kötü. Zaten perişan durumdasın <laughs> filan falan mıydı?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Koçlar dinlesin diye.
Burada beni tanıyan birkaç kişi var çok önceden. Peki benim böyle hani çok kötü deme ihtimalim var mı?
Yok.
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 Ama dersen de iyi olmaz mı?
Olmaz. Çünkü
Ya mesela bir tanesine de desen ki sen çok iyisin, sen de battın babacığım.
yok. Öyle bir şey.
Daha...
Bir telkin meselesi de var
Çünkü biz ya şu
Hayır yani
burada. Bir
ya telkin
hakikaten ama...
Ama
Bir
de değil.
evrene pozitif enerji gönderdikçe o pozitife dönebilir.
de terazi burçları diplomatik.
O dolayısıyla ön yargılı
Pozitife dön.
Diplomatikler
Bravo
olmamak gerekiyor.
Hayır diplomatik oldukları için değil, işin doğasında bu var galiba.
ama şunu söylemeye çalışıyorum. Diplomatiklikle alakalı değil.
Çünkü iyiler ve kötüler yan yana değil mi?
olumlu olumlama mı, öyle bir şey herhalde.
Şöyle söyleyeyim.
Buyursunlar.
Kötü olan her şey insanın aklında daha fazla kalır.
Ha.
Takıldığımız, bilemediğimiz sorular hayat boyu unutmadığımız sorulardır.
Güzel.
Kötülüğü de doğru şekilde ifade etmek lazım ya da zor bir dönemse bunu da insanın psikolojisine göre yönlendirmek ve söylemek gerekiyor. Ben buna inanıyorum. Bir de kime göre iyi, kime göre kötü. Biz her şeyi biliyor olsak bir elimiz yağda, bir elimiz balda, Maldivler'de şu an oh çok rahat. Biz sembolleri okumaya çalışıyoruz. Bir insanın haritasından onun hayatının aslında içerisine girip hiçbir şekilde müdahale etmeden önündeki döneme dair bazı ipuçları vermeye çalışıyoruz. Yoksa her şeyi bilmediği bir şey yok. O yüzden o insan için o an çok kötü görünen bir şey ileride çok başka bir yola açılabilir. O yüzden bunu doğru ifade etmek lazım. Tutulmalar genelde stresli dönemleri ifade eder. Ay tutulmaları genellikle duygusal hayatımızla ve verdiğimiz tepkilerle, alışkanlıklarımız ve sağlıklarımızla bağlantılıdır. Demek ki tam tutulmanın olduğu dönemlerde sen kendi sağlığına, duygusal tepkilerine, beraber çalışma ekibin, arkadaşlarınla tam da o dönemde yüksek ihtimalle bir işin içerisinde çok haldır haldır çalışıyor olacaksınız.
Evet öyle olacağım.
Buna dikkat edeceksin.
Buna o gün dikkat edeceğim.
Aynen öyle. Ben yanında olacağım zaten. Bir şey olduğu zaman da gerekli yönlendirmeleri her koşulda yaparız.
Tamam. Çok teşekkür ederim. 25'inde değil mi efendim bu tutulma? Onun dışında zaten Teoman, ben ve Serdar Ortaç hiçbir şeye tepki vermiyoruz son <laughs> zamanlarda.
25'ine.
Peki. Yani ben de fena görünmüyor ama koçlar için söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Koçlar için yakın çevrelerinden yana çok büyük şansları var. Girişimcilik fırsatlarının çok yüksek olduğu bir dönem. 2024 yılında herkes Koç burcu gibi olacak biraz. O yüzden de inisiyatif alan, öncülük eden, adım atmaktan korkmayan.
Yok ya.
Çünkü Kuzey Ay düğümü Koç, Koç savaşmayı seven bir burçtur.
Canımın içi koç.
O yüzden de aslında savaş enerjisinin de dünyada ön plana çıktığı bir dönem.
Bu ne güzel bir şey.
Ama
Başkaları adına seni anlatıyor. Yani böyle hepsini paylaşıyorsun bunları, evet.
Evet, yani mücadeleci koşullar ön planda olacak ama Koç burcu bağımsızdır.
Oh. Canımın içi.
Kimseyi dinlemez. Kendi bildiğini okur.
Canım.
Evet.
Ah hayatım.
İşte bunlar biraz
Koç gibi baba yiğit derler ya.
Ay canım.
koç gibi olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Yani bu sene problem terazilikten gelebilir. Yani hayır diyememek, hep başkalarını mutlu etmek. Yeri geldiği zaman masaya yumruğumuzu koymayı, vurmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bu sene cesur olanlar kazanacak.
Gerekiyor, evet.
Bu açık ve net.
Of be. Hande senin burcun ne?
Terazi.
Terazi. Masada 3 tane terazi var.
Bu ne ya?
O yüzden çok kaliteli bir ortama <laughs> dönüştü.